Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fortnite oynayacağız. Bugün Fortnite'da aim'imiz nasıl gelişir ona bakacağız. Hadi başlayalım. İlk önce dolabı ben bir şu galiba. Bu da iyi de. Yok. Bir müziklere bakalım. Bu daha iyi. Ne yapacağımızı göstereyim. Hemen map'imize bir girelim. Bir inelim. Salka aim Trainer. Siz oraya Creative'e giriyorsunuz. Orada bir tane kod yazılacak bir yer olacak. O kod yazılacak yere söyleyeceğim kodu yazacaksınız. Açıyorsun, kodu söyleyelim. Bu arada Fortnite videoları çekeceğim. Bu aralar biraz. Çünkü hoşuma gitmeye başladı Fortnite. Güzel oyun, o yüzden ben de Fortnite çekeceğim. Oyunumuz açılsın. Bağlanıyor. Bağlansın, video çekelim. Çekiyoruz da işte kodu söyleyelim, siz de girin, dediklerimi yapın. Açılsın, bağlanıyor. Hadi. 2022 Fortnite aim geliştirme videosu. Bağlansın. Hadi bekleyelim. Aha, açıldı. Çok az kaldı. Çok az. 70 FPS soruyorum ya. Çok az bence. Diğer bilgisayarlara kıyaslarsak ama yatıyor bana. Onun için fazla umurumda değil. Aha. Oyun başlayacak. Başlasın. Kod 80 80 20 işte en baştan söylüyorum. 80 22 68 42 49 65 359. Kod bu. Ben silah olarak Scar'ı kullanıyorum. Siz istediğiniz bir silah kullanırsınız. Ben de video için hiç kullanmadığım bir silah kullanayım hemen. Şuraya gelelim. Şunu at.
Şu nasıl? Yok, bu da kötü. Hemen buradan bir silah seçelim. Şunu alacağım. Heh. Aldım. Siz istediğiniz silahı seçin. İlk önce Hex Fast, işte Hex, işte Hex Fast Flick seçin. Buradan Close. Geliştikçe şunları mid part falan yaparsınız. Bu uzaklık. İstiyorsanız siz robotla yapın ama Orbs daha iyi çalıştırır. Time Trial yapın. Burada işte vurmaya çalışın ama böyle vur, böyle işte böyle dürbün şekilde fazla vurmaya çalışmayın. Hareket ederek Q'ya falan basarak böyle vurmaya çalışın. Aim'iniz gelişebilir. Bakın böyle. Yani böyle hareket ederek vurursanız aim'iniz daha da çok gelişir. Ama böyle düz vurursanız aim'iniz sabit gelişir de biraz refleksiniz de gelişir. Ama böyle hem refleks hem aim hem de hareketli bir şekilde adamdan kaçarken adamı vurma falan gelişebilir. Şöyle, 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 böyle. Bunu 2 dakika yapın. 2-2,5 dakika yapın. Siz. Sonra sket olacak. Bakın burada sket var. Sketi seçin. Burada low. Low'u seçin. İstiyorsanız bir can ya da 200 can seçin. Ama size 200 can seçmenizi öneriyorum. Time trial diyorsunuz. Böyle havadaki adamları vurmaya çalışıyorsunuz. İstiyorsanız bunu da sabit yapın. Bunu hareketli yapabilmek için yine böyle vurmaya çalışın. Böyle yaparsanız mesela adam öldüreceğiniz zaman fazla vakit kaybedersiniz. Çıkmak için herhangi bir emoji seçin. O kendiliğinden çıkıyor. Onu fazla göstermeyeyim. Şimdi nerede? Heh. Şu işte horizontal var. Onu seçin. 25 metre deyip time trial seçin. Burada bir robot geldi. Robotu böyle vurarak öldürmeye çalışacağım. Ben öyle yapıyorum da genellikle böyle çalışıyor. Böyle yapa yapa geliştirin. Güzel. Aim'iniz olacak. Bunu hareketli yapma imkanı yok. Nasıl hareketli yapabilirsiniz? Hareketli biraz zor. Vuruyorum da. Aha bak öldürdüm. Amacınız öldürmek. Kafadan vurdu mu tekte ölüyor. Amacınız kafadan vurmak olacak. Bu da böyleydi. Yani böyle şimdi size şey göstereyim. Bunu 2 dakika yapın. Sonra Horizontal 2 dakika yapın. Bunu da 2 dakika yapın. 6 dakika aim geliştirin. İstiyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz. Ama yani ben öyle yapıyorum. Size de öyle öneriyorum. Vaktiniz oldukça yapın. Daha iyi olur. Başka ne yapabiliriz? Mobility yok yok. Yani ben bunları yapıyorum. Başka siz şeyler de yapabilirsiniz. Mesela diğeri bunda geliştiniz. Sonra Moving Frenzy'ye geçin. 25 metre. Time Trial. Bu hareket ediyor. Hareket ederken vurmaya çalışın. Tam yapamıyor olsam da deniyorum yani ben. Vurdum. Bak. Bunu fazla yapamıyorum. O hareket ederken siz de hareket edin. Vurmaya çalışın. Aha bak vurduk. Sonra vurduk. Tek mermiyle vurmaya çalışın. Şöyle taramayın. Şöyle teker teker böyle vurmaya çalışın. Bitti bu da. Sonra şey yapabilirsiniz. Onu da geliştirdikten sonra bu. Bunu ben bile yapamıyorum. Bu çok zor bir şey. Şimdi aha başladı. Bir saniye falan duruyor. Bir saniye içinde yakalayıp vurmaya çalışacak. Çok zor bu. Anca aim'iniz çok fazla geliştiğinde bu modu yapabilirsiniz tahminimce. Aha bir tane yapamadım. Bir tane.
Yani bu mod işte çok zor. Yarın da bir tane Battle Royale videosu çekmeye çalışacağım. İşte normal böyle oynayacağımı. Böyle eğlenceli bir Fortnite videoları çekmeye çalışacağım. Eğitim falan. Ben de Fortnite yeni başladım. O kadar da iyi değilim. Aha, sadece 17 tane yapmışız, 16 tane, işte 66 tane yapamamışız. 17 tane de bence iyi. Diğerleri de zaten normal, onları öyle yapın. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sevdiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.